Evet arkadaşlar, bugün e, yasaklanan, yani böyle envanterinizi açıp bulamayacağınız, mesela mesela komut blok çıkmadı. Cam yazınca bile çıkmadıysa yok, çıkmaz. Şimdi eşyalarımız burada. İlk başta bununla başlıyoruz. Ejderha yumurtası. Bunu sadece komutla alabiliyorsunuz. Bunun komutlarını açıklamaya bırakacağım. Kırabiliyorsunuz galiba ama evet, dokununca ışınlanma gücü var. Ama kırabiliyorsunuz şöyle. Ama tabii ki de sadece yaratıcıda. Sırada bilgi kitabı var. Bilim kitabı işte, bilgi kitabı. Bunun bir şeyi yok ama bu size bir yerden tanıdık gelmiştir kesin. Şuradan crafting alalım. Çalışma. Şöyle koyalım. Bakın <laughs> buradaki kitap. İşte buradan size tanıdık geldi. Bu da sadece şeyle alabiliyorsunuz, komutla. Bunu da silelim. Sırada adıyla bariyer olarak ama kullanışıyla görünmez blok olarak kullanılan bariyer bloğu. Bunu elinizden çektiğiniz anda göremiyorsunuz. Yani bakın nasıl? Neden gözüküyor bunlar? Heh, tamam, gördünüz mü? Heh. İlk gözüküyor, sonra gözükmesi gidiyor. Tabii kırabiliyorsunuz. Ama Bedrock'ta asla kıramıyorsunuz. Hayır, ne Bedrock ee, şeyde şeyde e, Survivor'da asla kıramıyorsunuz. Bunu da silelim. Sırada komut bloğu. Komut bloğunu şöyle istediğiniz komutu yazıp hemen anında gerçekleşiyor. Mesela ben hemen yazayım. Ne?
İki nokta üst üste. Tamam. Şöyle redstone meşalesini alalım. Bakın bir mesela inek çağırdım. Kırdım. Bununla efsane komutlar yapabiliyorsunuz. Şimdi bunu da silelim. Sırada yapı boşluğu var. Şöyle alalım. Yapı boşluğunun ne işe yaradığını bilmiyorum ama koyunca bir bloğun neredeyse yarısı oluyor. Şöyle F üç. Hitbox'ına bakarsak da olduğunu görebiliyorsunuz. dört daha fazla bir yere koyabiliyor musunuz onu bilmiyorum ama hep havada duruyor. İçinden geçebiliyorsunuz. Böyle garip bir blok işte. Aa bak hala burada. Kırdım galiba. Koydum şimdi. Birazcık daha. Her bloğa bir tane koyabiliyorsunuz. Bu da öyle garip bir blok. Şunu silelim. Sırada hata ayıklama çubuğu, yani adıyla bilinen debug book, debug çubuğu. İşte, işte aradığım eğlence. Şöyle eğiliyorsunuz ve sadece tıklamanız yeter. Mesela, mesela kapı, kapı da çok iyi oluyor. Göstereyim. Evet, koydum bakın. Eğildim, eğildim, dokundum. <laughs> Çok komik oluyor. Ama eğilmeden yaparsanız olmuyor. Ah, bu ne? Dünyanın en garip kapısı. Yatakta falan da oluyor. Power ayarlasak. Power ayarlasak eğilip. Şimdi open, open yaptık. Open güçleri geldi. Ah, hitbox ile oynayamıyorum ama. Şimdi şunu da bununla tabii kıramıyorsunuz. Hata ayıklama çubuğu.
Sırada yapı bloğu var. Ee, şey yapı bloğu nerede? Yapı bloğu gitti. E, yapı bloğunu birazdan göstereyim. Ben onu kopyalarım. Heh, şöyle en son olarak bunu saklayacağım. Saklayacağım hatta hala. Ender Ejderhası çağırma yumurtası. Çağırıyorsunuz gerçekten de. Ben video öncesi bunları denedim. Yapı bloğunu alayım ilk önce. D S C. Yapı bloğu. Şöyle kopyalıyorum. C T R L C. Sonra buraya geliyoruz. T tıklıyoruz. C T R L V ve yapı bloğumuz geldi. Bunu da zaten öğrendiniz, öğrenmiş oldunuz. Bunun ne işe yaradığını gene bilmiyorum ama bayağı karışık bir blok galiba. Görünen konum falan R olsun. Yapının adı w w w nokta olmadı D. Şunları da aç, açık. Şöyle yükleme köy bitti. Adı <laughs> tamam, bekle. Bir şey denedim ama salladım bütün şeyleri. Bakalım çalıştı mı? Ne oldu şimdi? Hiçbir şey olmadı. Çünkü ben yapamam bunu. Dedim. Sırada en merak ettiği herkesin Ender Ejderhası çağırma yumurtası. üç, iki, bir. Gördüğünüz gibi Ender Ejderhası geldi. Tabii ki bunu öldürebiliyorsunuz ama ben şimdi bunu yapmalı mıyım bilmiyorum. Ki. E, ben de öldüm. Aa doğru, doğru ya, ben ta şeye işte T P'lendim o köye. T P koordinatlarını da verirsem ne olacak ki? Ama çalışıyor olabilir bakın. T P T P yazın. Çünkü benim ikinci C D'imde çalıştı bu.
Q S ve player deyin, sonra bir, iki, üç, dört. Sonra şu iki işaretten koyun, enterlayın. Işınlandınız. Kırın blokları, kırın kırın kırın. Kırın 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 kırın. Tam bak buralardan ses geldi, gördünüz mü? Tam bu köye ışınlanmak için bu koordinatları verdim. Bu bence bizim için ev yap, bize ev yapmak için e, alan açıyor. Tamam. Yapı bloğu hariç bütün hepsinin e, şeylerini vereceğim. Hatta yapı bloğunu da koyayım çünkü görememiş olabilirsiniz. Hatta ben direkt göstereyim size. Şeyin yapı bloğunun. Öyle bakın. Bu. Bir taneden fazla slash koydum galiba. Heh, bakın. Bu. Give at p Minecraft iki nokta üst üste structure the e, şey aşağı çizgi blok yazıp enterliyorsunuz, geliyor. Hadi. Hadi o zaman görüşürüz. Bay bay.